Değerli kardeşlerim, Kocaeli Valiliği olarak bu bayram Ramazan içerisinde 53 bin ailemize ulaştık. 53 bin ailemize nakdi yardımlar, gıda çekleri ve gıda paketleriyle 53 bin hanemizin kapısını çaldık ve onların ihtiyaç ve sorunlarına yönelik çalışmalar yaptık. Bu çalışmalara katkı veren başta OSB yönetimlerine ve iş adamlarımıza teşekkür ediyorum. Diğer taraftan benim, eşimin, vali yardımcılarımız ve kaymakamlarımızın işbirliğinde göreve başladığımız günden bu yana 9666 evin kapısı çalınmış ve bu insanların ev eşyasından sağlık sorunlarına kadar birçok alanda hizmetler yapılmıştır. Yine Büyükşehir Belediye'miz gerçekten kapı kapı gezdiler, yardıma muhtaç insanlarımızı buldular ve onlara destek oldular. Diğer belediyelerimiz de hakeza bu konuda önemli görevler yaptılar. Çünkü yardımlaşma ve dayanışma olmadan ne iftar sofralarının, ne sahurun, ne de bayramın bir anlamı yoktur. Dolayısıyla bayramı hep birlikte yapmalıyız ve bu şehir bunu en iyi şekilde başaran şehirlerden bir tanesi. Bir kez daha emeği geçen herkesi gönülden tebrik ediyorum. Kardeşliğimiz, birliğimiz ve beraberliğimiz daim olsun. Bayramımız mübarek olsun. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.